Herkese selam arkadaşlar, ben Sami Yusuf. Bugün sizlerle Blender'da bir tane koltuk modelleyeceğiz, kanepe. Bunun için e, ilk önce yapmamız gereken şeylerden biri e, bizim bu bacak, kanepenin bacaklarını yapacağız arkadaşlar. Bunun için şöyle yediye basıyoruz, tepeden bakıyoruz, S diyoruz, bunu küçültüyoruz. Şuradaki bir tane kare, böyle baktığınızda bir tane kare olarak yapacağız arkadaşlar. Buradan şöyle S diyelim. Alalım bunu böyle. Sonra bunu Shift'e sağ tık. Bunu böyle göz kararı olarak şöyle falan getirebilirsiniz. Ben şimdi buradan e, Add Modifier'dan bundan bunu çıkaracağımız için şöyle ilk önce buradan Boolean diyorduk. Değil mi? Evet, Boolean'da. Bunu seçiyoruz, diğer küpümüzü. Bunları apply diyoruz. Bakalım, ters oldu. Şunu sil. Bunu da yapacağız. Şöyle Boolean. Şöyle diğerini seçelim. Bundan bunu çıkardık. Artık bundan bir işimiz olmadığı için siliyoruz arkadaşlar. Şimdi bundan Tab'e basıyoruz. Bunu azıcık yumuşatacağız. Yumuşatmak için buradaki bevel'ı kullanıyoruz. Şöyle. Biraz fare tekerleğini döndürerek, daha fazla nokta ekleyerek daha da yumuşak bir görüntü sağlıyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar arkadan bir ses geliyorsa kusuruma bakmayın. Şimdi burada <clears throat> olan buradaki şeyimizi kopyalayacağız. Kopyalayacağız. Şöyle Shift'e sağ tık G X diyelim. Ne kadar uzun böyle olsun. Bence bu kadar yeter. R Z. Şöyle. Şuradan rotate yerine geliyoruz. Eksi doksan yazıyoruz. Tamamdır. Şimdi bu ikisini seçiyoruz. Bir dakika. Şimdi böyle tepeden bakıyoruz. Shift'e sağ tık G G Y diyelim. Ne kadar uzunlukta olsun? O kadar yeterli. Gene R Z yapalım. Ters çevirelim. Bunu yüz seksen ayarlayalım. İşte gördüğünüz gibi kanepemizin bacakları şu anda hazır olmuş bulunmakta. Şimdi bunların üstüne oturacağımız yeri yapacağız. Ama bir dakika. Ee, bunu nasıl yapacaktık? Şunu siliyoruz. Hadi yok ya, silmeyelim. Şimdi böyle direkt e, şunu seçelim. Edit moda geçelim. Bunun tamamını seçelim. Tepeden bakalım. <clears throat> Shift'e sağ tık G X diyoruz.
Şöyle R Z. Gene yaptıklarımızın aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Ama sadece bunu edit modda yapacağız. Bunun sebebi ise şey, Shift S G Y. Bunların hepsinin tek bir şeyde olmasını istiyorum ben. Şöyle direkt çevir. yüz seksen ayarla. Mesela bunun ismini diyorum ki bacaklar. Mesela böyle böyle yapabilmek için hepsi birlikte oldu. Mesela bu sayede bunlara renk falan vereceksek texture <clears throat> bu şekilde de ayarlayabiliyoruz. Şimdi Shift A'dan bir tane küp alalım mesh'ten. Tepeden bakalım. Bu da S Y diyelim. G Y diyelim. S Y S X şöyle G X. Bunu bu şekilde ayarlayacağız. Şuradan e, bunun adı neydi? Toggle X-ray. Bunu yapacağız arkadaşlar. Bu sayede arkasındaki şeyi görebiliyoruz. Bacakları mesela. Tam ona ayarlayabiliyoruz mesela. G Z diyelim. Ama yani mesela şimdi bacak da bana çok kısa geldi. S Z yapıyoruz. Kalınlaştırıyoruz. Daha doğrusu uzatıyoruz. Mesela bu bizim elimizdeki oturacağımız yer çok kalın. Dolayı bunu biraz inceltiyoruz. Aslında oraya oturmayacağız. Bunun üstündeki yere oturacağız. Üstüne mesela minderler yapacağız tek tek. Aslında tek tek değil de mesela buraya iki tane. Bunu mesela böleceğiz. İkiye küp küp koyacağız. O şekilde mesela. Şimdi tamam, burası da hazır. Burayı da aynı şekilde yumuşatalım. Obje moddan edit moda geçelim. Yine Bevel'ı seçelim. Bunu böyle yumuşatalım. İşte gördüğünüz gibi. Şimdi bundan mesela bir tane daha kopyalayacağım. Bunu ayrı ayrı yapacağım. Shift S G Z diyelim. Ama bunu azıcık daha büyük yapacağız. Alttakine göre de yok. Şimdi burada bunu şöyle yapıyorduk. Bunu kısaltacağız. S'ye tam da böyle e, iki şekilde olacak şekilde yapacağız. Biraz garip söylemiş olabilirim. Bunu buraya bir şekilde ayarlayacağız. Şimdi İşte neredeyse aynısı. Azıcık daha büyütürüz. Büyütelim. Şimdi G, Y diyelim. Hı. Mesela bu ikisi böyle, bir dakika. Şunu sil. <clears throat> Bunu şu şekilde seçelim. Shift S G, Y diyelim. Aynen bu şekilde ayarlıyoruz. X ile bunu kapatalım. Gördüğünüz gibi birleşirler. Böyle yan yana getirdik gördüğünüz gibi. Mesela hani kanepede şöyle bir boşluk oluyor. Mesela burası oraya oraya hitap ediyor. Şimdi bunun yanlarını yapacağız. Ee, kol, kol kısımları, koldu. Evet, kol kısımlarını yapacağız arkadaşlar. Shift A'dan Mesh'ten bir tane küp alıyoruz. Hatta şunu biraz cursor biraz uzağa alalım. Bunu ise böyle yanımıza getirelim. G X Şimdi bunu ilk önce S Y yapalım. İnceltelim. <clears throat> Sonra bunu S Z yapalım. Kalınlaştıralım. Bu şekilde. Hı. Sonra bunu böyle e, Bevel'la yumuşatacağız biraz. Öyle sert bir yerlere kollar koymak olmaz elbette. Bu şekilde olmaz. Şimdi bunu alalım. G X diyelim. G Y diyelim. <clears throat> G Z diyelim. Şimdi bunu S X diyelim. Böyle G X. Bir dakika. Şunu şuradan kapatalım da. Şöyle bir G X. Heh. Mesela bu şekilde. R bir dakika. R Y'ydi. Yok. R X. Evet. Bu şekilde biraz yani kırk beş derece tam değil ama yani kırk beş dereceye yakın bir derecede bunu kaydırıyoruz. Mesela bu şekilde. Yani bu da çok geldi. R X diyelim. Şöyle yapalım. G Y diyelim. Bunu azıcık çekelim. Sonra bunun başına şöyle ufak bir silindir koymayı deneyelim. Bakalım olacak mı? Obje mode değil. Shift'te bir tane e, silindir. Silindir. Alalım bunu. G X, G Z. Bunu R. Heh, işte bu şekilde. yüz değil yüz seksen yok. doksan. Heh, doksan. doksan derece çeviriyoruz. Bunu alacağız. Buraya koy. Bir dakika, yanlış seçtik. Ana almadı. X-ray. Viewport Shading'deyiz ama. Allah Allah. Anlamadım. <clears throat> G'ye. G Z. Şuraya kapatalım. Şöyle. Aslında bunu alalım. Mesela yanına bir tane de küp alalım. Hadi dur bunu ama şeyde yapacağız. Shift A beş küp alalım. Bunu bu şekilde yapmalıyız arkadaşlar. Çünkü <clears throat> e, yoksa seçemeyiz onu. yediye basalım. yedi. Bunu alıyoruz. G, X. Sonra S, X. Sonra da bunu S, Z yapalım. Bunu alacağız. Modifier'dan Boolean. Bunu seçtik. Evet, istediğiniz gibi, gördüğünüz gibi. Bunu uyguluyoruz. Sonra bunu siliyoruz. Gördüğünüz gibi. Tam yanlamasını olmadı ama yani. Bunu seçelim. Büyük ihtimalle olacaktır. Şunun tamamını seçeceğim. Bakalım. Tamamını seçmedi. Acaba niye ya? Viewport Shading'deyiz.
G Z mesela G X G Z G Y diyelim. Yani bunu bu şekilde ayarlayacağız. Ee, mesela bunu azıcık geri de itebiliriz G Y ile. Da bunu biraz R X'le de çevirelim. Bu şekilde iyi. Y Z diyelim. Azıcık aşağı alalım. Aşağı. Böyle tamam. S. Bir dakika, yanlış yaptık. Seçelim şunu. S X uzatalım. <clears throat> G X buraya getirelim. G X şöyle S X. Nasıl oldu? Yani oldu gibi ama bunu biraz daha uzatabilirsek. Da bunu birazcık öne çekelim. Bu şekilde. Biraz daha alalım. Heh, bu şekilde mesela. Sonra bunu Shift A diyorum. Bir tane e, U V Sharper alalım. Burayı böyle biraz yuvarlak yapacağız. G, X, G, Z, G, Y. Azıcık küçült. Y. İşte mesela bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Gayet güzel de gözüktü. Sadece şuradaki silindir. Şu silindir sadece bir sıkıntı. Hı. Shift alttan. Hı, tamam, seçtik. Azıcık bunu G X yapalım. Nasıl X G X. Heh. Gene olmadı. G X. Yani bu şekilde olacak. Yani şuraları kırpabiliriz ama yani o biraz uğraştıracak. Ya da onun yerine aşağı indirelim. Ama aşağı indirirsek bozuluyor. Yani bu böyle kalacak. Bunu kopyalayalım. Shift S artık G'ye. <clears throat> Ee, bunu şöyle biraz karışık yapacağız bunun çevirmesini. Ya da bunu tekrardan aynı şekilde yapacağız. R, X şöyle. Biraz garip de. Yani bunu bulmaya çalışacağım ben. Yamuk mu oldu bu? <laughs> Ee, bunu nasıl ayarlayacağız? Aha. Olmadı. Aha da buldum. Buldum buldum. Nasıl yapacağımızı buldum. Şöyle bunu gene aynı şekilde yapıyoruz. G Z diyoruz. <clears throat> Sonra böyle Shift F ile direkt buraya geldim ben. Şöyle yüzey select modunda lan. Heh, tamam. Doğru şekilde. Ayrıca Shift F şunu da seçelim. Bu biraz sinir bir iş. <laughs> Andır yakaladım. Şuradan ucundan heh, aldım. G diyelim. Ah. Bir öyle seçiyor, bir böyle seçiyor. Şunu şuraya. Bir dakika. Yaptım. Ha, ayırdım. Şöyle. <laughs> Hepsini seç. Ee, burası sadece görünen yüzüydü. Şimdi içine geldik. Yok, hala tamamını seçemedim. Ha, nereye gitti? Ha, burada. Şimdi alt. Galiba tamamını seçtik. Sonunda. Başarılı bir şekilde. Şöyle isimlersek bir de buraları seçtim.
Şöyle G. Shift G. Ya hala mı? Şimdi bunun içine girelim gene. Dairemizin. Bu mükemmel olan dairemizin içine de. Heh, buldum. Hı. Bunu seçmek biraz zor. Cidden zor. Hem de bayağı zor. Hmm, başka yerin alt tarafında yok. Allah şükür. G. Hayır. Hala var. Şimdi girelim. Aha da burada yakaladım. Yakaladım. Şuralar, şuralar. Şurası. Şimdi G. Aha. Çıktı. Çıkarmayı başardım. Bayağı zordu. Şöyle al şunu. Bunu R, R, X şekilde çevir. Yani arkadaşlar bu kadar uğraşıyoruz. Lütfen bir like atın. Ayrıyetten kanala da abone olun. Kanala abone olmak bedava. Evet, bedava. Sadece katıl butonu paralı olur. Aboneler ise bedava. <clears throat> Şöyle gezi. İşte. Oldu mu? Oldu. Sayılır. Hı, gene seçili. Birazcık daha içeri sokacağız. Evet. İşte bu şekilde. Biraz böyle antene benziyor olabilir ama hani ona yapabileceğim pek bir şey yok. Şimdi bunun arka tarafını yapacağız. Şöyle. Şunun adını sağ, sağ kol. Buna da sol kol diyelim. Senin adın birinci yastıklar. Ve sen de en alt diyelim mesela. Böyle böyle isimler vereceğiz. Şu kamerayı da alalım ha. Ve sonunda bir üzerinden ha, cursor. <laughs> Cursor'ı seçmeye çalışıyorum ben. Like. Tepeden bakalım. Aha. Dur. Ne, ne oluyor? Şuna teleport oluyor. Değil.
Hayır. Vallahi birazdan kafayı sıyıracağım. Gel. Arkadaşlar bu arada bunları e, şi-, e, Shift Alt ile yapıyorum. Bu arada bunu söyleyeyim. Söylemedim galiba. Çünkü bunu böyle tek tek seçmeye çalışan arkadaşlarımız da olacak. Ana. Artık elini çevirdim. Şöyle. Aha da. Çalışıyor. Şimdi seni geri yerine, senin yanına uçalım. Şimdi bunu nasıl yapacağız? R dur. Rotate'i direkt seçelim. Y ekseninde. Evet. Hayır. Hayır, bunu gene seçeceğiz. Buraya uğraş. Neyse arkadaşlar, siz burayı yaparsınız. Bayağı uzun sürecek yoksa video. Yapamam video içerisinde bunu. Yoksa video bayağı uzayacak. Video da uzarsa kimse izlemez. Evet. Bayağı uğraştırıyor ama. Şöyle Y, Y. Evet, bu şekilde iyi. Şimdi bunu alıyoruz. Bevel seçiyoruz. Bunu <clears throat> Çok pardon arkadaşlar. Şöyle. Oh. Böyle bunu geri tekrardan seçelim. G Z diyelim. Bakalım biraz S Z diyelim. Azıcık uzat, uzatmak istiyorum. Bu şekilde. Evet, bayağı güzel gözüküyor ama bir dakika, şunu biraz daha S diyerek şurada biraz tamamlamak istiyorum. Yani onun arkasına yastık koyarsak şey. Hadi bunu alalım. G Z diyelim. Yok, yanlışını seçtim. S Z istiyorum. G Z. R, Y, R, X, R, Z. Lan istediğim gibi dönmüyor. Ah, Y. Eksi doksan. Tamam. Şimdi bunu az... Bir dakika, yanlış yaptım. Şöyle seç, bunu azıcık küçültelim. Şuraya koyalım. İşte bu da bunun yastıkları gibi. Biraz daha büyütelim. Alalım bunları buraya. Bu şekilde. Şöyle biraz G X yapacağım. Ayrıca buna da şöyle ufak bir eğim vereceğim. Eğim. Y ile. İşte bu şekilde ufak bir eğim verdik. Azıcık kısaltalım. S Z. Çok uzun. G Z. S Z. G Z. G Y. Hmm. Bakalım. Gayet güzel. Neredeyse çok iyi oturmuş. Ayrıca alttan da gözükmüyor. O zaman kamera alalım. Şöyle sıfıra basarak böyle şeye geçebiliyoruz arkadaşlar. G X, G Y. Yani arkadaşlar kamera seçiliyken G X, G Y falan yapabiliyorsunuz. G Z. Biraz daha G Z yapalım. Cursor çekil. Şöyle bir G Y, G Z. İşte harika gözüküyor. Gördüğünüz gibi şöyle azıcık geriye G Z. Azıcık yukarıya çekelim. O zaman arkadaşlar bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Ben Sami Yusuf.